Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Kripto piyasasında güçlü işlevselliğe ve ağ kapasitesine sahip Ethereum katilleri, önemli bir yükseliş kaydederken, Metaverse Coin projeleri de, artan piyasa talebinin ortasında sağlam bir çekiş kazanıyor. Ethereum katilleri, hızla artan bir kullanıcı ve yatırımcı tabanına tanık oluyor. Kripto analisti Bhushan Akolkar'a göre iki bin yirmi bir, yaklaşan birkaç güçlü kripto para biriminin yılı oldu. Analist, Bitcoin, B T C ve Ethereum, E T H'nin mega boğa koşularıyla devam etse de, birkaç altcoin projesinin büyük ilgi gördüğünü belirtiyor. Genellikle Ethereum katilleri olarak adlandırılan Ethereum rakipleri, merkezi olmayan finans, DeFi için artan talep ile yılın teması oldu. Ayrıca, Non-Fungible Token, N F T'leri çevreleyen çılgınlık, Ethereum alternatiflerinin pazarda gelişmesine de yardım etti. Hızla ortaya çıkan Ethereum alternatiflerinden bazıları, Avalanche, A V A X, Solana, Sol, Polygon, M A T I C gibi oyuncular. Analiste göre, Ethereum, ölçeklenebilirlik ve yüksek işlem maliyetleri ile mücadele ederken, bu Ethereum katilleri daha hızlı pazar çekişi ve benimseme elde ediyor. Bu haftanın başlarında Solana, Sol, Tether, U S D T ve Cardano, A D A gibi devleri devirerek tüm zamanların en yüksek seviyesi olan iki yüz altmış dolara dokundu ve dördüncü en büyük kripto para birimi oldu. Birçok analist, Ethereum alternatifleri partisinin daha yeni başladığını ve bazı rakiplerin daha da büyük kazançlar için hazırlandığını düşünüyor. Bu Ethereum katilleri, hızla artan bir kullanıcı ve yatırımcı tabanına tanık oluyor. Quadency Crypto Trade girişiminin kurucusu Rosh Singh şunları söylüyor. Ethereum'un daha hızlı ve daha yeni fikir birliği, işlem onayı mekanizmalarına sahip diğerlerinin V C'lerinden çok fazla fon toplaması nedeniyle, hızlı bir şekilde bir şeyler yapması gerekiyor. Rosh Singh, her şeyin Ethereum iki nokta sıfırın lansman zaman çizelgesine bağlı olduğunu ve Ethereum iki nokta sıfır yükseltmeleri iki bin yirmi ikiye ulaşırsa, piyasadaki rekabet üstünlüğünü koruması gerektiğini de sözlerine ekliyor. Avalanche, Fantom ve Terra gibi Ethereum katillerine bahis yapmak. Rosh Singh, Avalanche, Fantom ve Terra gibi Ethereum katillerine bahse giriyor. Bu ağlar, Proof of Stake, P O S konsensüsünün yanı sıra stablecoinlerle ilgili sorunları çözmek için yenilikçi yollar sunuyor. Avalanche blockchain'i, Directed Acyclic Graphs, D A G olarak adlandırılan yenilikçi bir teknoloji uyguluyor. Bu nedenle Avalanche'da bir işlemi tamamlamak için D A G nodlarının yüzde sekseninin bunu doğrulaması gerekiyor. Bu, P O S durumunda olduğu gibi bir baskın node'un tüm süreci kontrol etme olasılığını ortadan kaldırıyor. Benzer şekilde, Fantom, Lachesis adlı benzer bir mekanizma kullanıyor. Rosh Singh gibi analistler, Fantom'un, F T M, daha küçük dolaşım arzının kripto fiyatını artırmaya yardımcı olabileceğini belirtiyor. Fantom, özellikle iki saniyenin altındaki işlem hızlarıyla merkezi olmayan uygulamalara, D A P'ler hitap ediyor. F T M fiyatı şimdiden yıldan bugüne yaklaşık yüzde on beş bin arttı. Ancak Rosh Singh, Fantom için yakın gelecekte dört çarpı eksi beş x ek kazanç bekliyor.
Son olarak Rosh Singh, son zamanlarda sağlam bir yükseliş yaşayan Terra Luna'dan bahsediyor. Luna, şu anda yirmi virgül dokuz milyar dolarlık piyasa değeri ile elli iki dolar otuz sent fiyatla en büyük on ikinci kripto para birimi. Stablecoin'ler bir süredir bir bölü bir rezervlerini taze ihraçlara karşı kanıtlamak için mücadele ediyor ve Terra Luna bu işi etkili bir şekilde yapıyor. Rosh Singh şöyle açıklıyor. Dışarıda Tether, U S D T, D A I ve diğer birçok stablecoin var, ancak çoğu hala bir tür resmi fon doğrulamasına güveniyor. Terra, bunu üçüncü taraflara güvenmekten ziyade, arz ve talebi eşleştiren tescilli bir algoritma aracılığıyla, diğer doğrulama yöntemlerini kullanarak çözüyor. Metaverse Coin projelerine bahis yapmak. Facebook'un Meta olarak yeniden markalaşması ve Metaverse'e girmesi, herkesin kripto alanında bu tema hakkında konuşmasını sağladı. VanEck'te kripto para birimi araştırmalarına başkanlık eden Matthew Sigel, son iki haftadır özellikle haberlerde yer alan Metaverse Coin projeleri konusunda boğa pozisyonunu sürdürüyor. Matthew Sigel, şu değerlendirmeyi yapıyor. Meta veri deposu, varlık sınıfı, geçtiğimiz ay ikiye katlandı ve The Sandbox, Axie Infinity, Enjin ve Flow gibi salt oyun kripto paraları, Roblox, Electronic Arts veya Activision gibi Metaverse deneyimleri sunan geleneksel oyunlar, oyuncularından çok daha iyi performans gösteriyor. Sandbox platformu, kullanıcıların N F T'ler aracılığıyla Metaverse mülklerini ve adalarını satmasına olanak tanıyor. Şu anda platform, on iki binden fazla benzersiz sanal arazi sahibine ev sahipliği yapıyor. S A N D token fiyatı geçen yıla göre yüzde bin yedi yüz arttı. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.